Bu oyunları kim oynuyor ya? Ön bilgilendirme. Bu seri içerisindeki, ki bu bir seri olacaksa eğer, bu seri içerisindeki amaç hiçbir şekilde seri içerisindeki oyunları yermek veya aşağılamak değil. Tek amacım piyasa ortalamasına göre popülerleşememiş ve ismini yeterince duyuramamış oyunların gerçekten eğlenceli olup olmadığına bakmak ve haklarında yorum yapmak. Ki böylece yeni inceleme videosu gelene kadar da kanal meşgul tutulmuş olur. Buyurun o zaman. Steam'de öylesine gezerken önerilenlerde hayvanları birbirlerini tokatlattığımız acayip bir oyun buldum ve evet, bu videoda oyunu anlatacağım. 2021 yılında Teamwood Games tarafından çıkartılmış, boş vakitlerinizi geçirebileceğiniz tatlı, sevimli, stratejik bir dövüş oyunu. Ya oyun bedava işte, Allah Allah. Ayrıca bu oyun mobilde de var. Hadi oynayalım. Evet, arena oyununa girdim ve şöyle bir ekrandayım. Yukarıda param var, canım var, galibiyet serim var ve tur sayımız yazıyor. Altta da evet 3 tane satın alabileceğim savaşçım var ki ikisi domuz ve biri sivrisinek. Ne? Yanında da bir elmam var. Elmam gördüğüm kadarıyla yedirdiğim savaşçıma +1 can ve +1 saldırı gücü veriyor. Kullanılır. Takımımı oluşturdum. Takımımızın ismi Köpüklü Popolar. <laughs> Aa, çok iyi. Ve savaş başlasın. İlk rakibimiz Şen Yengeler. Niye isimler böyle? İlk savaşımızı veriyoruz. Evet. Aa, çekirge bir tane daha doğurdu lan. Bir dakika. Oo. Pekala, ilk savaşımızda bir mağlubiyet aldık. Pes etmek yok. Bu sefer yanıma bir karıncayı alacağım. Karınca bayıldığı zaman rastgele bir savaşçıya ekstra can ve saldırı gücü veriyor. Güzel. Ördeği değil de evet, sineğimi sanırım en güçlü savaş yapmam daha iyi. Sineğimi boss'a diye çevireceğim. Yanıma bir de küçük susamurunu aldım mı bu iş tamamdır. Köpüklü popolar çıtır cevherlere karşı isimleri. Evet, karıncalarımız birbirlerini öldürdü. Oo, ikisi de susamuruna güç bastı. Susamur yenildi. Aha, birlikte yenildiler. Aha, birlikte yenildiler. Ve susamur kazandı. Yes be. 5 canımız var ve 10 galibiyet almamız gerekiyor. Ve şu an bir tur geçtiğim için can kazandım. Domuz satıyorum ki bana ekstra para versin. Tavus kuşunu alacağım. Tavus kuşu her hasarında vuruşunu 4 arttırıyor. Çok iyi. Et gücü de vereceğim. Tamamdır. Devam ediyorum. Köpüklü popolar akılsız kalemlere karşı. <laughs> Biz bunları yeriz. Karıncalar düştü.
Karınca ölünce hamburger fırlatıyor. Ördek düştü. Sinekler birbirlerini yedi. Evet, tavus kuşun kendine güç bastı. Ve yine susamuru hiçbir şey yapmadan kazanıyor. Helal lan sana. Şimdi anladığım kadarıyla her iki turda bir, üç turda bir daha güçlü savaşçılar alabiliyoruz. Ayrıca aynı karakterleri üst üste bindirdiğimizde de bir de seviye atlatıyoruz bunlara. Hop, karıncamı ikinci seviye yap. Üçüncü seviye porsuk var. Bayıldığında bitişindeki hayvanlar %50 saldırı veriyor. Alalım. Ne zararı dokunabilir ki? Bir de can bas. Hop. Sineği daha da güçlendirdik. Aa, porsuk benim adamıma da vurdu. Oha. Alalım. Ne zararı dokunabilir ki? Bir de can bas. Okey, bu sıkıntı. Bu bir sıkıntı. Evet. Yine Susamuru tek başına kazandı. Susamuru'nu iyi ki almışım ekibe. Karıncayı en öne alsam daha iyi çünkü öldüğü zaman direkt güç basacak rastgele birine. Bu iyi bir şey. Ki Porsuk'u da hemen tavus kuşunun arkasına yanına alacağım. Böylece porsuk öldüğünde tavus kuşuna vuracak. Tavus kuşu da hasar yediği için güçlenecek. Strateji böyle kurulur. Burada fil varmış. Fil bir hasar veriyor. Böylece fil bir hasar verecek tavus kuşuna. Tavus kuşu sürekli olarak can basabilecek. Tamam, bu daha iyi. Bu daha iyi. Bu daha iyi. Köpüklü popola. Abi 3. seviye karıncası var. Aha. Fil öldü. Aa. Allah gitti. Allah. İşte bu be. İkinci seviye bir tavus kuşum oldu artık. Sanırım susamurunu satma zamanım geldi. Görüşürüz susamuru. Bunca zamandır benim yanımda olduğu için teşekkür ederim. Git lan şimdi buradan. Lan karınca mı öldürdü? Fili güçlendiriyor. Pes etmiyor bu arada. Oo. Oha, çift adam bastı. Bu ne? Berabere kaldık. 7. tura geçin. 4. kadem hayvanlarımız açıldı. Solucan mı lan o? Her hayvanın ya da böceğin ya da canlının kendine ait özel bir gücü var. O yüzden bu güçleri kombinleyerek kullanmak en mantıklısı. Ki şu anda da yaptığım bu fil tavus kuşunun gücünü sürekli olarak arttırıyor. Her ne kadar canından da yese. Yani tavus kuşu böyle herkes tek atacak kadar güçlü oluyor. Bu güzel bir şey. Bu güzel bir şey. Stratejiyi doğru belirlediğinizde oyunu alabiliyorsunuz ki şu an hiç de fena gitmiyorum. Metal hayaletlerle kapışacağız şimdi. Oha, bu ne lan? İlk defa gördüm bu hayvanları. Aha. Uuu, iki sıradakine birden vuran bir otobüs var. İnanılmaz. Uy. Otobüs çok vuruyor. Otobüs çok vuruyor. Canı bitti tavus.
Koyun öldüğünde iki tane adam basıyor ki bu da bizim sonumuz oldu. Çok güzel. Çok güzel. Ne yapacağımı bilmiyorum. Abi yine iki adamı birden aldı. Lan. Tamam, tavus kuşunu az vurdu. Tavus kuşu direkt öldü ki zaten burada ya. Ve kaybettik. Tamam tamam. Evet ve... Ha, kedi. Oha kedi. Ama hiçbir işe yaramıyor. Hadi işte bu be. Yalnız ne oldu ki öyle biz ya? Köpüklü popolar. Kırışık enayiler. Ne? Uf abi ne yapıyor o? O fare ne öyle? Faresin sen, bir dur. O farenin gücü ne öyle? Şaka mı bu? 41 vuruyor. Bu ne abi? Tokatlaya tokatlaya geldi fare ya. O basabileceğim tüm gücü basacağım. Rastgele 3 hayvana bir yok. Okey. Bu son canımız. Çok iyi kullanmamız lazım. Ve son köpüklü popolar kaygan boğalara karşı. İsimler harika. Ve oha tek attı direkt. Oha tek attı direkt. Bir saniye ne oluyor? Oha ne oluyor bir saniye. Sadece film ve tavus kuşum kaldı. Hadi çocuklar başarabilirsiniz de bunlar ne abi ya? Muhteşem. Muhteşem. Görünüyor ki bu sadece basit bir savaşçıları koy ve birbirlerini yesinler oyundan ibaret değil. Biraz daha strateji geliştirmeniz gereken bir oyun. Yani kullandığınız petlerin birbirlerine karşı ne kadar etkili oldukları, birbirlerinin güçlerini ne kadar arttırdıkları, kullandıkları özelliklerin pasif mi olduğu yoksa aktif mi olduğu, pasif efektlerin sadece kendi değil takımın diğer üyelerine nasıl etkide bulundukları oyun içerisinde aslında sandığımızdan daha fazla bir etkiye sahip. Şimdi bir kere daha deniyorum. Hadi bakalım bu sefer olacak. Buyurun. Aa, level atladığım için şapka kazandım. Garınca evet ama domuzdan başka da bir şeyim yok. Buradan bir karıştırıyorum abi. Okey. Şunu ve şunu alacağım. Başlıyoruz. İsmimiz Güçlü Tırmıklar. Aman Allah'ım. Bu hızlı bir zaferdi. Şimdi stratejik olarak gitmek istediğim için kullanmayı en sevdiğim strateji de sürekli olarak canlı spamlamak olduğu için cırcır böceğini aldım. Bayıldığında yazmışlar ama öldüğü zaman. Sanırım ben bir çocuk oyunu oynuyorum.
Bayıldığında ne lan? Öldüğünde yerine başka bir tane daha cırcır böceği spamlıyor. At da onun vuruşunu bir arttırıyor. Stratejik. 10 paramız var ve her bir şey fark etmeksizin ne oldu? 3 altın. Yani bu da demek oluyor ki bir kere olsun hepsini değiştirebilme şansım var. Geri kalanını da koymam gerekiyor. Şunu alayım mı? Ata ver lan güç. Cırcır böceğine ver. Abi 5 tane adam ne ara bastın sen? Bu kafalarında küçük altın boklar var. Ah be, verdik bu. Her neyse 3. tura kadar ulaşmaya başardığımızdan bir tane can kazanıyoruz. Şunu aldım. Kesin cırcır böceğine bal vereceğim. Bal da arı spamlıyor. Bu çok güzel. Bir tane daha bal. Güçlü tırmıklar aydın çatallara karşı. İkimiz de batırıyoruz bebeğim. At kazandı. Aha. Cırcır böceğimin seviyesini atlatıyorum. Bu sayede daha güçlü bir cırcır böceği spamlıyor. Wow. Samurun gücü çok yüksek. Hadi. Cırcır böceği onu aldı. Hayır. Hayır. Ölme. <laughs> Salak at. Karıncanın gücünü arttırdım. Şöyle bir strateji değişikliğine gidiyorum. Umarım başım belaya girmez. Şöyle bir strateji değişikliğine gittim. Adam kendi adamını yedi lan. Aa, okey. Böyle bir şey. Oo, bu kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Bu baya kötü oldu. Yapma be. Şuna sarımsak vereyim ki daha az hasar yesin. Saldırdığında. Okey. Şimdi kurnaz muzlarla kapışıyoruz. Kurnaz muzları biz alırız. Aa, onu spamladığını unuttum ya. Neyse biz de bir şeyler spamladık. Aldım. Hayır. Oh. Aldım. Hey kikirik tulumlar. Aa, işte bundan korkuyordum. Bak bak, fil taktiğini kullanmış, gördün mü? Oo, işe yaradı. Kolaydı. Taktiğim işe yaradı. Taktiğim işe yaradı. Bu sefer alacağız oğlum bu oyunu. Bu sefer alıyoruz bu oyunu. Hadi. Balina gitti ama koyun geldi. Koyundan iki tane daha spamlanacak şimdi. Spamlandı. Güçlü vuruyorlar ama sarımsak efektim sayesinde daha az hasar yiyorum. Aradan da kurtuldum. Sanırım tek başına alacak hepsini. Ölse de aldı. Helal olsun lan sana. Ve şimdi 12. seviye yaptım. O yüzden şimdi rastgele birine 4 hasar veriyor. Bu çok iyi oldu şu an. Ve kaplan verdi bana. Ders sırasında birinci seviye olarak tekrarlar. Yani bu da ne demek? Ben bunu balon balığının arkasına koysam balon balığının yeteneğini tekrar kullanmasına izin verecek. Kabul. Artık balon balığı iki kere mi saldırıyor yani? Buna bir bakmamız lazım. Alalede müzisyenlerle kapışıyoruz.
Aa evet, iki kere saldırıyor. Aa evet, iki kere saldırıyor. Çok iyi. Aa, yok oldu. Bu hiç iyi olmadı. Yok oldu. Hah, dur. Oo evet, kaybettim. Ah be. Yani şurada da tüm listeyi görebiliyorum. Bu çok güzel olmuş. Acaba kaplan ikinci seviye yolda ne yapıyor? İkinci seviye olarak. Deveye daha fazla puan versek daha iyi. Çikolata yemekte puanlarını seviye almalarını sağladı. Acı biberi var. Bu da demek oluyor arkadaki düşmanlar da vurabiliyor. Ama hasar aldığımızda biz de saldırı yapıyoruz. Bu da ekstra iyi bir şey. Aa. Okey. Farenin özelliği bu aslında kötü bir özellik. Çok iyi kazandık. Farenin özelliği de öldüğü zaman karşı takıma adam vermesi. Ve ilk defa 6. galibiyetimi mi aldım lan? Oha, iyi ilerliyorum ha şu an. Buraya geçiyorum burada. Ay kedi, çok tatlısın sen. Aferin sana. Aferin sana. Sen savaşçı mı oldun lan? Aferin sana. Bunu tutacağım. Mantar çok iyiymiş. Çünkü mantar takviyesi bayıldıktan sonra tekrar karakteri tekrar doğmasını sağlıyormuş. Çok iyi. Aha. Deve ikinci seviye yaptım. Bu da çok iyi oldu. Karpuz ilk hasar almamasını sağlıyor. Kalsın bende. Oo, karşı takım güçlü. Benimle benzer düşmanları var. Ve direkt öldü. İnanılmaz. Gerçekten. Abi ne can bastı o kendine ya. Abi ne can bastı o kendine ya. Bu çok kötü oldu. Ve artık son canla kapışıyorum. Sanırım oyunda en sevdiğim şeylerden biri düşmanlarının da seninle birebir aynı özelliklere sahip olması. Yani seninle aynı cana, seninle aynı galibiyet serisinde ve seninle aynı turda olan düşmanlar çıkartıyor direkt karşına. Bu çok mantıklı. Dost bayıldığında güç verir. Ya sat da bunu al o zaman. Hadi bakalım son turumuz. Bunu almamız lazım. <gasps> Aa, timsahın özelliği en arkadaki düşman vurması ve abi direkt öldürdü ya. Şaka mı bu ya? Köpek balığımı kullanamadan öldü ya. En azından puan kazandım. Yeterli. Yeterli. Oyun bağımlılık yaptı çünkü. Yani şu an siz kayıtta 2 tane tur oynadığımı düşünüyorsunuz. Ama ben sanırım 17. turundayım. Açıklayabilirim. Bu oyun oynanıyor. Oynanıyor yani. Ve oyunun güzel kısmı arkadaşlarla da oynanabiliyor ama bu oyunu hangi arkadaşımı oynamak için ikna edeceğimi bilmiyorum. <laughs> Hayvanlar birbirini tokatlıyor. Bu oyunu kim oynar ki abi? Bu oyunu kim oynar ki?